Skyjet Nitro gaz kolu bağladık ama çalışmadı ya da kendi kendinden gitmeye başladı. Sıkıntı şöyle, orijinal soketle bağladığınız zaman uymuyor. Gaz kolları standartına göre değil bisikletteki. Burada sadece gaz kolundaki yeşille kırmızı kablonun yerini değiştireceksiniz. Yani buradan gelen kırmızını gaz kolundaki yeşile, buradan gelen kırmızı beyazlı ya da yeşilli gaz kolunun kırmızısını. Yani yeşille beyaz normalde birbirine denk gelmesi lazımdı. İşte onu normal yerine bağladığımız zaman kendi kendinden motor çalışmaya başladı. Sadece kırmızını yeşile, beyazı kırmızıya verdiğimiz zaman düzeldi. Bilginiz olsun. Bir de ekran ayarlarında biliyorsunuz, bilmeyenler için gösteriyorum. İkisini basılı tutup artı eksini şuradan P10'da 0.2'ye getireceksiniz. Hem pedal hem gaz kolu. Eğer de bu 0'da olursa çalışmaz. 1'de olursa sadece gaz kolu çalışacak. 2 olsa hem pedal hem gaz kolu. Bu ayarı yaptınız. Kablonu kırmızı ile yeşille yerini değiştirdiniz. Siyah siyaha denk gelsin yine. Bu şekilde tamamdır.